Abi çık, çık abi, çık, çık.
Başlıyor.
Evet sayın seyirciler, bunlar deli mi diyeceksiniz?
Çık, çık abi, çık. Çık abi.
Temizlik artık erkeklerin işi diyoruz.
Bunlar deli değil.
Evet.
Bunlar Nilfix'i.
Ürünleri.
Evet.
Evet, Nilfix.
Temizlik artık erkeklerin işi.
Erkeklerin işi. Hadi bakalım.
Aman Allah'ım.
Çıkarmaya başlıyor.
Evet, çıkıyor.
Evet.
Evet.
Bundan Azra da oynayabilir araba niyetine.
Bas abi.
Bunu bize vermeyeceksin değil mi?
Sana vereceğim.
<laughs> Kutudan açılmamış.
<laughs> Kutudan açılmamış abi.
Daha şovumuz bitmedi. Bir saniye.
Hemen açalım. Bas abi, o zevki sana bırakıyorum.
Nereye basıyorduk?
Şuraya basıyorsun abi.
Kamera.
Oraya ben inanmıyoruz. Yapışkan vardır onda.
Yok. Hemen gösteriyorum.
Hemen üstüne alalım abi. Dur şöyle sırtını dön.
Montu çıkarıyormuş.
Montu çıkartıyor.
Oo!
Olay budur. Evet.
Pantolona geliyoruz. Pantolon. Hayır pantolon, hayır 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 pantolon. Daha bitmedi, devam ediyoruz.
Olay bu.
Bir saniye. Aç abi, elinden şunu döndür.
Sen al abi.
Ben düşürürüm ha.
Yok abi, sen al. Kapat abi. Şöyle açayım ben.
Şurada bir
Kapat abi.
yapmamalıyız. Bunu yapmamalıyız.
Ne yaptık?
Neyse.
Değil mi?
Neyse. O kadar.
Nilfix.
Nilfix. Dünya markası.
Dünya markası.